isterse çıkabilir. O kadar da net bilemeyiz yani. Liquid Kuru buradan devam eder mi? Aa Sentinel son. Sentinel sikti Liquid'i. Sanki Kuru geldi. Know, Liquid de burayı sikti. Tamam. <laughs> X10 yener mi? X10'u bilmiyorum bu arada. x bilmiyorum o yüzden direkt K'de verdim. K... Would, <laughs> İzlemiştik maçlarını. Breach and, and other initiators as well. I think they need the initiators to shut down Buzz though. I think Buzz needs to be shut Arttırdım bitrate'e. You know what? If you're targeting singular players on the side of Vision Strikers, you're kind of going in the wrong direction because Vision Strikers is like, well, we have Buzz, but we also have. Antonis multiple... elenmişti geçen de şampiyon yapmıştı. Yeah. Evet, geçen şampiyon yapmıştık. Evet, ama yani, gruplardan çıkacakları söylemiştim ama. Basit de şampiyonluktan el ettik. <laughs> of. Gambit. Gambit siker. Crazy Raccoon bence hala kötüdür ya. Alkins buradan şey yapar. Team Secret mı? Ne diyorsun ya? Team Secret'te kimler var ki? Change if it is not broke. I know there's a hundred different sayings for it in Australia. We also have like 15, so shout out to my Aussie friends out there who know them. But in secret and hot, I'm not going to be able to do Back when I was a coach, I would tell players, don't pull out the pocket strat unless you're desperate in the moment and you've got to win the map. Don't pull it out. Well, sorry, Sean, I'm going to have to cut you off there, but because the stage is ready, the player. son mu geldi? Oğlum bende bandı mı lan Hüsnü? Bloklu mu aman koyayım? Bende Hüsnü'nün yazısı yok. Aa. Beni mi trollüyorsunuz? Hüsnü yaz bakayım. Ha sap kutladı. AMD herhal 15 aydır. Çok teşekkürler ederim Çok sağ olun. Okey okey okey. Ark Arkadaşlar zor bir gece geçirdim. Hızlı bir geceydi. O yüzden... Hala... E, vücudumda alkol dolaşıyor olabilir. Kusura bakmayın. Devam ediyorum. Vision Strikers. Ver abi. Ne oldu ya? E niye veremiyorum? Bunlara veremiyorum. Çünkü bugün... Oynamaya başladığı için galiba. İlk maç ya bu. Ne saçma ya. Bu ne yaptı tamamen koyayım. Bunların eskisini alın. Well, Yeah, maybe maybe they'll sub him in at some point throughout this series. I mean, we did get the preview with him in the roster, so I think we will see him at some point in this series. But oh my god, the gold the inside. Vision Strikers en son turnuvada bayağı iyilerdi. Bakalım üstüne ne kadar koyup geldiler. <laughs> Evet fokus gözüküyorlar. Ne? Kendinden emin evet. gözüküyorlar. Aa full sense de. Çalalala bak bu. Şş. Çalalala.